Çünkü ayaklarını kullanırsa ayaklarını kestiler. Çünkü deforme olur ve ayakları anladığım iş değil tabii. Bana verilen bilgileri aktarırım. Bilgili insanlar da daha fazlası varsa onu aktarsın. Ben sadece şunu görürüm. Ayaklarını kesmişler. Şimdi tabii biz geldik buraya onlardan habersiz. Evde miler bilmem. Olayı bir incelemek isterik. Evde miler bilmem. Bizi kabul ederler mi bilmem. Bizi söverler mi yoksa severler mi onu da bilmem. Ancak biz buraya yaklaşık kaç zaman önce geldik Mehmet Paşa? 7 ay önce, 8 ay var.
6 ay, 6 ay falan var.
Evet, aşağı yukarı 6-7 ay önce geldik. Ve burada dediğim gibi bak doğaya da çok güzel doğası var buranın. Ağaçlık olduğu için vermediler. Ve dedi ki buraya bir gözcük, evcik olsun. Çünkü elleriyle çıkar. Elleri de kırılma durumu var. Çünkü yıprandık sonra ellerinde kesme durumu olurmuş. Çünkü kırılan bölümü. Ben tabii böyle bir hastalığı da burada duydum. Cam insan diyeyim. Şimdi buradan da gidelim bakalım 6 ay önce yapmış olduğumuz yayınlarda ne kadar başarılıyık, ne kadar başarısızlık ve evin, şimdi bu eve girecek o cam çocuğu şimdi gördüğümüzde elleriyle buradan girse, Mehmet Efendi buradan girse, ha normal insan girer mi, girer mi bu basamaklardan?
Zor.
Giremez değil. Bundan eskilerin bir lafı vardı. Kız gelen dul çıkar.
Dul çıkar.
<laughs> Dur düşündük onu söyleyelim mi söylemeyelim mi? <laughs> Bilmek ki buranın da hütükü mütükü var mı, keser mi kesme mi bilemeyiz. Evet, şimdi buradan <laughs> giren şey çıkarmış. Şimdi geldik buraya. Bu da bu kadar basamaklarla çıkacak bu eve. Ve buradan da evine girsin. Biz buradan şimdi yetkililer ne yaptı o günden buraya? Bir çalalım kapısını bakalım. Bize açarlar mı telefonu? Gel gel görmesin bizi. Gel görmesin bizi, bakalım ne diyecek. Şimdi sürpriz sanatçı olarak çıkıyoruz. Şimdi hani derler ya Sibel Can olmadı. Adnan ses olmaz. Mehmet uzun ses diyelim. Gelelim.
Oo, buyurun, hoş geldiniz.
Selamlar, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Nasılsın? Kusura bakma.
Yok estağfurullah.
Dedik ki Mağusa bölgesinde bir konu vardı. Onu inceledik. Dedik geçerken hal hatırınızı soralım. Kabul ederseniz müsait misiniz?
Buyurun. Gelin, gelin müsait gelin.
Çünkü geldik o dışarıda yaptık yayınımızı. Dedik ki daha önceden vermediler.
İyi. Güzel. Buyurun gelin.
O saatten bu saata ne yaptık ne ettik bir görelim. Evet sevgili izleyiciler. Dediğim gibi demek ki biz gittiğimiz yerde bir gönül fethetmişik ki kapı hemen bize açılmış. Şimdi öncelikle biz haber vermedik geleceğimizi.
İşte
Kusura bakmayın çünkü telefonum da yok. Sizin telefonunuz da yok bizde.
ben dedim bunlar nerede kaldı? Bu iş kapandı herhalde dedim.
Hadi.
Öldü artık.
Ne için?
Hiçbir haber yok hiç kimseden.
Senden çıkacak haber. Hani?
Süleyman'ı da aradım, o da cevap vermiyor hiç.
Hadi. Yurt dışındaydı bilmem durumunu. Ama bir şeyler yapılmış galiba. Alındı. <coughs> Televizyoncuk aldılar galiba yoksa almadılar.
Hı.
Televizyon geldi. Neler geldi o günden sonra? Bir şeyler oldu mu? Yoksa hiçbir halt edemedik mi? Söyle bakalım yüzümüze. Gelin giden bir kuruşluk iş yapman da söyle.
Rahatsızım, kusura bakmayın da.
Geçmiş olsun.
Kusura bakma.
Laptop falan alınacaktı, ihtiyacı vardı. Aldılar mı senin oğlana?
Şey yok.
Neler oldu böyle ufak tefek olsun?
Vallahi DSMAT işte şey yaptı Tülay Hanım. Bir de televizyonu yolladı. Bir televizyon daha yollayacaktı.
Aha.
Gerek, gerçi ihtiyacımız yok aslında da.
Evet. O kendi içinden bulursa yollayacak dedi o yanını.
Evet. Bunu yolladı.
Evet.
Şeyden gelmişler. Ben evde yoktum hani iskandan buraya için ama ondan sonra hiçbir haber alamadık.
Nerede? Evet.
Tülay Hanım'a da ulaşamadım.
Senin oğlan nerede?
İçeride herhalde.
Uyarsa gelsin bir merhaba diyelim. Ne ya? Geldik bu kadar.
Kahve alırız.
Aha yok. Yolculuğumuz çok. Daha gittiğimiz her yeri çekmek isterik. Evet sevgili izleyiciler. Mehmet Paşa mutlu oldu mu? Aa bak yok demedi, ne yapmaya geldin demedi.
Demezler abi. Gittiğimiz yerde fark ediyorum o şeyi, sıcaklığı.
Demezler değil. Evet. Evet. Yani burada gelirken ilk defa dediğin gibi genelde biz haber verir de gelirik ama.
İlk defa habersiz geldik.
Evet.
Devlet dairesinde olsan yüzüne kapanacaktı kapılar ama halk tarafından kapanmıyor.
Evet. Burada aşağı yukarı 6-7 ay oldu değil mi buraya geleli? Sizin yanınıza.
Vallahi unuttum vallahi ne zaman geldim bilmiyorum ki.
Bakmadın. Peki burada neler beklerik? Şimdi el uzatılsın o yer için herhangi bir işlem yapıldı mı yoksa bilgin yok?
Hiç haberim yok işte onun için ulaşamadım da Tülay Hanım'a.
Ha. Tamam. Pazartesi benim numaram da var sende değil mi? Yok mu?
Bilmiyorum kart falan aldık mı bilmiyorum.
Ha. Bir şey edelim. Hoş geldin.
Oğlum siz de hoş geldiniz.
Nasılsın? Gel bakayım.
Bilmiyorum, siz nasılsınız?
Özlemedin beni. Gel yanıma.
Özledim ya.
Ha?
Hoş geldin.
Durumumuz ne?
Durum iyidir. İyi.
Allah iyiliğini versin. Ne yaptı o günden bugüne?
Sizin de.
Herhangi bir gelişme oldu mu? Söyle bakayım.
Yok bilmiyorum, haberim yok.
Yani geldik hiçbir halt yapamadık demek isteyin. Ha? Yoksa var bir şeyler. Bir televizyoncuk falan olmuş.
Bilmiyorum valla.
Bu yan taraf hakkında çalışma izledi mi? Oldu mu? Arazi isterdik ya da bir göz en azından çıkasın, bu ellerini de yormayasın.
Hı hı.
Onlar için bir şey oldu mu? Gelişme oldu mu?
Yok olmadı.
Hiçbir yetkili gelip kapıyı çaldı mı? Dedim ya biz de bir sorumluyuz bu insanlardan. Daha güzel yaşaman için senin bir şey yapması gerektiğini. Yok.
Ya bir tek şey geldi işte.
Kim geldi?
Kaymakamlıktan mıydı? İki adam geldi işte.
Evet.
Arsayı inceledi.
Evet. O büyük ağaçlar olan o arsayı.
Evet.
Anam anama. Yani onlar da keserlerse de o yeşillik kaçar sevgili izleyiciler. Yani belki de o çocuklar o yeşilliğin altında büyüyecek. Ha? Ne dediler?
İşte incelediler.
Evet.
Boş falan dediler. O kadar. Onlar da zaten
Gel gel. Hoş
bir şey
Selamlar. Hoş
geldiniz Mehmet
yapamayacaklar.
bulduk.
Bey.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyi mi? Aha geldim bu oğlumu göreyim.
İyiyim, siz nasılsınız? Ha?
Güle güle.
Kusura bakmayın. Aha, çat kapı geldik. Genelde yapmayık bunu ama dedik ki bir bakalım bakalım ne oldu?
İyi, iyi yaptınız, iyi yaptınız.
Bu bölgeye geldik de geldik. Bir hatırınızı soralım. Sağ olasınız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Açtığınız kapınızı memnunum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Dedik bir bakalım bakalım neler var o günden buraya. Tülay Hanım dedi bazı ufak tefek bir şeyler alındı. Televizyon falan.
Ne?
Laptop falan alındı mı?
Evet, aha, hediye geldi.
Verildi.
Hı hı.
Tamamdır. Peki başka eksiğimiz neler var? Söyle bakayım. Kolların durumunu. Bilek güreşi yapalım mı yoksa yapmayalım ha?
Başka bir eksik yok. Yok, yapamam.
Yapmayın.
Hı hı.
<laughs> Allah iyilik versin. Neyimiz var eksik söyle bakayım şimdi. Buradan mesaj atalım. Geldik de geldik ayağına.
Yok eksik.
Söyle Emre.
Yok ihtiyacım yok ya.
Yok. Söz senin.
Sağ ol.
Söz senin. Buyur.
Bir şey istemiyorum ya ne?
Acil ihtiyacımız neler var topluma vereceğimiz buradan. Tülay Hanımların yaptıkları var, verilenler var. Onlara teşekkürümüz var. Var mı?
Ya yardım edenler hep ihtiyacımız yok ya.
Bir şeyin var mı?
Sağ olsunlar.
Sağ olun.
Gene de iyi düşündüler.
Ne güzel.
Tülay Hanım olsun, Şefika Hanım olsun.
Evet.
Ya birçok kişi yardım etti. Tabii isimlerini bilmiyorum da.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun.
Şimdi kısmette varsa ben daha evvel bilmem gördüysen engelli çocuklara hep böyle şey bir döner verdiydik.
Hı.
Gördün mü onu?
Yok onu kaçırttım da şey onda
En oğlum. Şimdi ısıracağım kavan gel burada.
zaten geç çıkıyor program. Ben de başka şeyler izliyor.
Ha.
Aklıma da gelmiyor. Hani rast gelirsem görsem öyle izliyor.
Ha. Demek ki biz de motivasyon yapamadık seni demek ki.
Yani birçok da izledim yani. Yok açtığımda denk gelirse izliyorum ya.
Şimdi evet. İşte kısmet iğnelerek değil mi?
Birçok kişiyi iğneliyorsunuz yani.
Yakışımdan ama durduğu yerde yapmak ya iğneyi.
Ya.
Aslında fena insan değilim değil.
Yok doğru bir şey yani.
<laughs> Yani için ne varım iğne istemeyin siz de salmayalım. Hani gelip normal insanlara biz herhangi bir şey mi yaparız?
Biri söylemesi lazım yani.
Demek. Evet.
Herkes sessiz kalmamalı.
Mutlaka. Şimdi döner yaparsak yine bu sefer de böyle ovalarda davet edersek seni de gelir miyim? Yoksa zordur tabi bunlara gelip gitme.
Ya, bilmiyorum ki ne diyeyim ben.
Gelişmeye göre haber veririz sana.
Ya uyarsa bir sorun olmazsa yani.
Tamam. Öyle bir kaynaşma olur. İnsanlar birlikte oluruz hep birlikte. Bizim istediğimiz olur. Bir pikniğe çıkıp böyle hep birlikte olalım.
Yani
Sohbet edelim. Bir canlılık olsun. Peki kusura bakma böyle ansızın geldik.
problem. Yok estağfurullah estağfurullah. Daha iyi.
Dediğim gibi dışarıda anons yaptık. Dedik ilk defa geliyor. Aha dedik bizi kapıdan da kovmazlar. Başarısız olduk diyeyim. Ama sevindim sizi gördüğüme.
Ben de.
Sağlıklı.
Ama idare ediyor ya.
Kollar tamam mı? Allah iyilik versin.
Hı hı.
Peki ben buradan müsaadenizi isteyeceğim. Gidelim. Kendine iyi bak.
Estağfurullah. Oturun bir şeyler ısmarlayalım.
Allah iyiliğini versin. Sen kendine iyi bak. Hoşça kal.
Ben abi.
Bu saçlarımı sürteyim bakayım da belki büyür seninkiler. Ha? <laughs>
Bir ara uzattıydım, kestirdim.
Sen de nasıl hissedersen öyle yapacaksın. Boş ver sağa solu.
Böyle daha rahat ya. Yok kesin.
Öyle daha rahattır değil.
Zorlandıydım artık biraz uzayınca.
Ben ne yapacağım şimdi böyle? Bana tavsiye keseyim. Neyse.
Sen keyfine göre.
Sevgili izleyicilere bırakacağım. Kes derlerse keseyim. Hadi kendine iyi bak.
Hı hı.
Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Siz de.
Hadi kendine iyi bak efendim.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Gençler hadi iyi günler. Aldı mı ilk diplomalarımızı? Okula başlıyor.
Karneleri.
Karnelerinizi aldınız mı? İsmin ne söyle bakayım bana.
Gülçin.
Gülçin. Söyle Gülçin kız bakayım. Nasıl gitti dersler?
İyi.
Peki kaçtır sence iyi?
Hı?
Mesela iyi. Ne gün başlıyor? Pazartesi başlıyor mu?
Evet.
Peki karne alırken böyle bazı öğrencilere 100 TL isterlermiş. İsterler mi sizden de verirseniz? İstemezler mi? Demek ki sizin müdürünüz iyiymiş. Senin ismin ne?
Emir.
Hadi emret bakalım şimdi uğraştan. Düzelt hadi abi abini de bir hadi o kadar emire verebilin. Ne yaptın? Okul nasıl gitti?
Güzel.
Güzel. Kaç? 2, 5 de güzeldir. 10 da güzeldir. Ha? Kaçıncı sınıfa giden?
5.
Hangi okul?
4 yol.
4 yol. Peki senden de diploma parası istediler mi? Üstele. İstemediler. Peki buradan pazartesi okul başlıyor. Neden? Hazırlanır mı? Bir duygu var mı?
Var.
Peki notlarını öğrendiğinde mutlu oldu mu? Sevindi mi?
Notlar
Yani aldığında karneyi öğrendiğinde notlarını. Sevindin değil mi?
çok değil.
Ha, ne çok. Galiba arıza var. Ha?
Hı hı.
Peki onun için çalışma şansın oldu mu?
Hı hı.
15 gün zarfında toparladın kendini değil mi? Yani karnenin verilmesi bir yöne iyidir. İnsan kendini çek eder, doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
Peki öyleyse vermeyenler şey etsin. Gel bakalım güzel. Sen söyle bakayım, bu karneyi aldığında mutlu oldun mu?
Biraz.
Ne için biraz? Galiba biraz notlar eksik geldi hepsimizin de.
İki düşük.
2 düşük var. Peki bu karneyi aldığında kendini motivasyon eden 15 gün zarfında annen baban da seni uyarır değil mi eksiğin olduğunda? Karne alınması iyidir değil mi?
Evet.
Peki efendim. Buradan da yetkililere söyleyelim. Çocuklara karneleri verilsin. Evet, hak eder çünkü bütün sezon onun için uğraşır. Peki. Hadi hoşça kalın. Evet.
Bekle. Şimdi kayıt.
Ses var mı?
Var.
Evet sevgili izleyiciler, geldik dediğimiz gibi bu güzel insanların sevgisiyle tanıştık, hoşgörüsüyle tanıştık. Buradan el sallıyoruz. Hoşça dostça kal, kendine iyi bak. Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederim.
Eşinize de çok selam söyleyin.
Sağ olun. Allah iyiliği versin.
Tülay Hanım'a.
Başka sefer ikramını kabul edecek herhalde.
Gelin buyurun, her zaman için kapımız açık.
Sıkıdayık. Evet, tekrardan teşekkürler. Bak o büyük ağaçlar, ulu ulu ağaçlar hep buradadır. Bu insana 6-7 ay geçti. Elde tutan bir şey yok. Ha dersen ki biz gene gelmeyeceğiz, unutacaksınız. Biz gene geleceğiz. Siz unutacaksınız, biz hatırlatacağız. Biz buradan hoşça dostça kalın. Hepsiniz de güzellikler için efendim. Yani buraya gelsen geri gel olmazdı. Ama çekeyim.
Ee?
Çekme ya. Evet sevgili izleyiciler, bu gelişmiş ülkelerde buralardan bu da var otlar şimdi değil mi? Burada yan tarafında hiçbir şey olmaz. Yolun ortasında hiçbir şey olmaz. İşte bu gelişmiş bir ülkenin gurur kaynağıdır. Burada hayvanlar bu yanına atladığında, bir araba da o yanına geçtiğinde derler bir hayvan atıldı ve öteki ötekine öteki ötekine gitti. Ben sorarım buradan. Sizce hayvan kim?
Soramaz mıyım? Ve böyle bir olayı değerlendirmeyi size bırakıyorum. Ama başka tarafta o yanda bunlar hep tel çekilmiş. Orta yerden de bariyerler kurulmuş. İstese de bu yandan o yanda geçip kimse kimseyi öldüremez. Biz bunu defa defa anlattık. Geçen gün gittim başka bir yere Mehmet Paşa. Meğerlim bu ses evlerin yanından geçerken sesi öldürmek için de bir şey yapmışlar. Onun için gidip onlara çekecek. Sence bu hayvanlar burada yolun kenarındaydı. Şimdi o yanlı atıldığında ne olur burada hızla gelen?
Facia.
Evet, facia.
Facia olur burada.
Bu da atlar öteki tarafa geçer, öldürür onu.
O da onu öldürür.
Evet.
Banket yok. Gene her zamanki gibi bariyer yok.
Evet. Evet.
Ebistat Bey'ine buradan selam olsun.
Evet. Ebistat Ahmet Efendi'ye söyleyelim. Hani bunun bariyeri yok. Buna da tel yok. Ama hak verdim size. Tel Kadifi Cumhuriyeti'ne telin olması gerekmez. Gel ya. Gel gel. Bu sene nasıl gider ovalar? Gel bakalım. Hayvancının durumu ne? Gelin gelin.